Ve uzlifetil cenne otuz birinci ayet ve cennet yaklaştırılmıştır. Kimler için? Lil muttakin, muttakiler için cennet yaklaştırılmıştır. Gayre ba'id, uzak değildir. Muttakiler için cennet uzak değildir. Onlara cennet yaklaştırılmıştır. Hatırlarsanız geçen haftaki ayetlerde cehennemliklerden bahsetti Allah Azze ve Celle ve akabinde ise şimdi de cennetliklerden bahsediyor. Geçen haftaki ayetlerde niçin insanların cehenneme yüzüstü yuvarlandıklarından bahsetti Rabbimiz. Şimdi de cennetlik olan insanların kimler olduğundan bize bahsedecek. Yani bir insan var, bir insan profili var. Rabbimiz Allah Azze ve Celle onun üzerinden bize örnek verecek. Diyecek ki bu insan şu, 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 şu vasıfları üzerinde barındırdığı için kendisine ve uzlifetil cenne, cennet yaklaştırılacak. Şimdi biz bunlara inşallah bakacağız. Bu vasıflar ne tür vasıflar? Lil muttakin dedi Rabbimiz, muttakiler için. Şimdi muttakinin Allah en doğrusunu bilir. Ne tür vasıfları, ne tür özellikleri olduğundan bize ayetler söz edecek. Öncelikle İmam Buhari'nin İbn Mesud radıyallahu anhu'dan rivayet etmiş olduğu bir hadiste Allah Resulü aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki, cennet size ayakkabınızın bağından bile daha yakındır. Aynı şekilde cehennem de size ayakkabınızın bağından dahi daha yakındır. Yani ve uzlifetil cenne, cennet yaklaştırılmıştır o kişilere. Hatırlarsanız yine geçen hafta kişinin söyleyeceği söze, konuşacağı kelimelere dikkat etmesinin gerektiğini, yaptığı amellere aynı şekilde dikkat etmesinin gerektiğini. Çünkü kişi söylemiş olduğu bir söz ile dahi Allah'ın gazabını celbedebilir, Allah'ın öfkesini üzerine çekebilir. Söylemiş olduğu bir kelime ile cehennemi kendisine veya kendisini cehenneme yaklaştırabilir. Aynı şekilde söylediği bir söz olur, yaptığı ihlaslı bir amel olur. Bir iki göze küçük gibi görünen herhangi bir amel veya sözle de aynı şekilde cenneti kendisine yaklaştırabilir veya kendisi cennete yakınlaştırılabilir. Cennetle cehennem işte insanlara e, bu şekildedir. Yani çok yakındır aslında. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın da hadisinde değindiği gibi insanlara çok yakın. İmam Buhari ve Müslim'in Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan yine yapmış oldukları bir rivayette Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Cennetin etrafı e, mekarihle çevrilidir. Mekarihle çevrilidir. Yani nefsin hoşlanmadığı şeylerle çevrilidir, sarılmıştır. Cehennemin etrafı da şehevi şeylerle, şehevi isteklerle sarılmıştır. Mekarih kardeşlerim bir manasıyla yapılması nefse ağır gelen, zor gelen şeylerdir. Allah Azze ve Celle'ye onun istediği gibi kulluğa devam etmek, onun emir ve yasaklarını yerine getirmek ve bu yolda tüm sıkıntılara ve meşakkatlere göğüs germektir. İşte bu muttaki kişinin yapacağı iştir. Lil muttakin, muttakiler için cennet yaklaştırılmıştı ya, işte Rabbimiz şimdi bize bu ayetin akabinden sonrasında gelen ayetlerde bize muttakinin özelliklerinden bahsedecek dedik. Fakat bu hadisle de muttakiye, muttakiyi anlayabilmemize ışık tutacak bir şey zikrettik. Allah Resulü ne dedi? Cennet, cennetin etrafı mekarihle, yani nefse ağır gelen şeylerle çevrilmiştir. Muttaki kişi nefse ağır gelse de, bu uğurda sıkıntı çekse de, zorluk çekse de, fedakarlık gösterse de, dünyevi olarak elinden bir takım şeyleri kaybetmiş olsa da Allah'a kulluktan asla geri durmayan kişidir. Allah'ın emir ve yasakları onun için diğer tüm şeylerden daha üstündür, daha önemlidir. Yani yaratılmış olan her şeyden daha önemlidir. Muttaki olan kişi zor olsa da, sıkıntı çekse de Allah'a kulluğa devam eden ve bu hal üzere ölmek için çalışan, çabalayan kişidir. Muttaki kişi. İşte cennet, hadis bize bunu söylüyor. Eğer cennete gitmek istiyorsanız muttaki kişi olmalısınız. Çünkü mekarihle çevrilidir, sarılmıştır. Cennetin etrafı zorluklar, sıkıntılarla sarılmıştır. Cehenneme gitmek çok kolay. Niçin? Çünkü onun etrafı da şehevi isteklerle sarılmıştır, çevrilmiştir. Nefse ne hoş geliyorsa, yani bu sadece ilişki anlamında değil, nefse hoş gelen her şey, İnsanın nefsine hoş gelebilecek her şey, mallar, evlatlar, kadın veya erkek veya buna benzer saltanat, koltuk, makam, kat, neyse yani.
Nefse hoş gelen her şey. Dolayısıyla işte muttaki kişi bu zorlukları, bu engelleri Rabbinin izni ile aşan, mücadele eden ve sonunda da cenneti elde eden kişidir. otuz ikinci ayette "Hâzâ mâ tu'adûn", işte budur size vaat olunan. Hatırlarsanız cehennemlikler için de Rabbimiz bu ifadeye benzer bir ifade kullanmıştı. Allah vaadinden dönmez demişti cehennemlikler için. Aynı şekilde yine Rabbimiz muttakiler için de vaadinden dönmeyecek ve işte bu size vaat edilendir. Kime vaat edilen? Likulli evvabin hafiz. Dönen ve koruyan herkes için. Dönen ve koruyan herkes için. Cennetin kendilerine yaklaştırıldığı bu muttaki kişilerin özellikleri neymiş kardeşlerim? Dönen ve koruyan kişiler olması. Şimdi bu müfessirler ayetteki evvab dediğimiz, yani dönen diye tercüme ettiğimiz kelime için farklı farklı açıklamalarda bulunmuşlar. Fakat size bu açıklamaları aktardığımda göreceğiz ki zaten bu açıklamaların tamamı birbirine yakın e, açıklamalar. Örneğin Said bin Müseyyep evvab kelimesi için diyor ki, günah işledikten sonra tevbe eden, sonra günah işledikten sonra yine tevbe eden ve bu şekilde Rabbine kavuşuncaya kadar günah işledikten sonra sürekli tevbeye devam eden kişidir dönen, yani evvab olan kişi. Zaten Rabbimizin de kullarından istediği bu. Çünkü biliyoruz ki insanoğlu günah işler, günah işleme potansiyeline sahiptir. Bizim atamız, bizim babamız Adem Aleyhisselam'ın da böyle bir durumu Kur'an-ı Kerim'de söz konusu olmuştu. Fakat Adem Aleyhisselam günahı işledikten sonra evvab dediğimiz tutumu, tavrı ortaya koydu. Ne yaptı? Hemen tevbe etti. Şüphesiz ki bizim Rabbimiz tevbeleri kabul edendir, affedendir, bağışlayandır. Fakat şeytan bunun aksini yaptı. O tevbe etmedi, daha çok kibirlendi, isyan etti, haddini aştı ve Allah Azze ve Celle'nin de öfkesini bu şekilde gazabını celbetmiş oldu. İşte Said bin Müseyyep de bunu diyor. İnsan günah işler, bir işler, iki işler, üç işler. Yani bu işlesin anlamında söylenmiyor tabii ki günah ama Önemli olan o günahı işledikten hemen sonra evvab olmak, tevbe etmek ve ona bir daha dönmemek için azmetmek. Şeytan insanları kardeşlerim Allah affetmez diye de aldatır. Yani sırf o kişi tevbe etmesin, tevbe edip halini düzeltmesin ve tevbe etmemiş bir şekilde Rabbine kavuşsun diye, yani sen bunu her zaman işliyorsun, her zaman da tevbe ediyorsun. Sanki haşa bu dalga geçiyormuş gibi de olmuyor mu? Bu, bu tür vesveseler şeytanın vesveseleridir. Aynı şeyi daha dün yaptın, tevbe ettin, şimdi yine aynısını yaptın. Bir daha mı tevbe edeceksin yani? Hiç yüzün yok mu Allah'a karşı gibi? Asla. Yapılması gereken evvab olmak, dönmek, sürekli Allah'a dönmek. Yani günahı işlesen de, tekrar söylüyorum, işlememek için azmetmek gerekiyor ama işlesen de tekrar tevbeye dönmek. Yine İmam Mücahit diyor ki, size evvabın kim olduğunu söyleyeyim mi? Bu kişi yalnız kaldığı zaman günahlarını hatırlayan ve bunlar için Allah'tan bağışlanma dileyen kişidir. Kapalı kapıların ardında bu kişi nefsiyle baş başa kaldığı zaman nefsini muhasebeye çeken, günahlarını hatırlayan, bundan pişmanlık duyan ve bunun akabinde ise Allah'tan bağışlanma dileyen kişidir. Yine kimisi diyor ki, evvab bolluk ve rahatlık zamanlarında da, zenginlik zamanlarında da, darlık, sıkıntı ve fakirlik zamanlarında da sürekli Allah Azze ve Celle'ye tevekkül eden kişidir. Evvab kişi. Hep ona döner. Her haliyle ona döner yani. Fakir de olsa, zengin de olsa Rabbine döner, ona tevekkül eder. Budur diyor. Yani bu şekilde açıklamalar yapılmış müfessirler tarafından. Fakat evvab dönen kişi, yani kişinin Rabbine dönen kişi olduğu da bu şekilde bir nevi bize anlatılmış oldu. Hafiz yani koruyan kişi için de denmiş ki Allah Azze ve Celle'nin kendisine vermiş olduğu emanete sahip çıkan, onu muhafaza eden, onu koruyan kişidir. Dolayısıyla bize Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin ilk emanet ettiği şey nedir? Tevhiddir. Ondan başka bir Rabbin, bir ilahın olmadığıdır. Rabbimiz bizden bu sözü aldı, bizden bize bunu emanet olarak verdi ve dolayısıyla hafiz olan kişi bunu koruyan kişidir, bunu muhafaza eden kişidir. Bununla beraber yine Rabbinin vermiş olduğu talimatları, emirleri, nehileri yerine getiren ve bunları muhafaza eden, bunları koruyan kişidir. Kardeşlerim, biz hep diyoruz ya, Rabbimiz bizim için her şeyden kıymetlidir. Rabbimiz bizim için her şeyden değerlidir. Onun bir yerde sözü varsa biz ikinci bir sözü onun yanına koymayız diyoruz ya hani. Bu bir kenara. E bir de elimize dünya nimetlerine nazaran bir şey geçiriyor, geçiriyoruz. Mesela bir altın, bir mücevher, bir yakut, bir zümrüt ne kadar değerli değil mi bu bizim için normalde? İnsanlık için çok değerli. Peki ne yapıyoruz biz bunu? Muhafaza ediyoruz. Onu koruyoruz. Ona sahip çıkıyoruz. Doğru mu? Ve o elimizden gitmesin diye de, onu çaldırmayalım diye de, başına bir iş gelmesin diye de ne yapıyoruz? Onu kolluyoruz. Gerekli olan tedbirleri alıyoruz. Hafiz, Rabbinin kendisine verdiği emanetleri, Rabbine her şeyden çok değer verdiği için her şeyden çok koruyan, her şeyden çok muhafaza eden kişidir. Bu muttaki olan kişilerin özelliklerinden birisidir.